Arkadaşlar merhaba. Araç BMW E90 2007 model. Bunun sağ arka camı kilitlendi. Aşağı indi, bir daha çıkmadı. Bunun sebebi de şuradaki bir mekanizma var, kiriko. Bu bozulmuş. Daha doğrusu burada şuradaki yeşil parçayı görüyor musunuz? Evet, gördünüz. O parçanın altında halatlar var. O halatlar bağlantısıyla kırılmış. Yalnız burada benim söyleyeceğim, yani onlarca video bulursunuz bunların sökülmesiyle takılmasıyla alakalı. Ama benim yaşadığım bir sıkıntıyı da burada dile getireyim diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu tamir takımlarını internetten buldum. Yani bugün 2020'nin Mayıs ayında 60 TL'ye aldım. Tabi ustalar 400-500 lira para istiyorlar. O ayrı bir mevzu. Şimdi bu tamir takımını taktım ama halatların gerginliği yeteri kadar seviyede değilmiş. Benim camım yukarı kalkarken düzgün yarıdayken kalkıyor. Aşağı inerken de iniyor. Ama en alt noktaya indirdiğim anda geri yukarı kalkmıyordu. Bunu araştırdığım zaman işte yazılımdan bilmem nereden filan dediler. Sonra ustaya gitmek zorunda kaldım. Ustanın yanına gidince gerginliği, yani halatların gerginliği düzgün değilmiş. Usta halatın boyunu birazcık daralttı. Bir de bunların üstünde üstte bir makara var, dönüyor. Alttaki de yarım ay bir makara var. Yarım ay şeklinde. O makaralarda düzgünlüğünü sağladı. Güzelce zaten gresli yapmıştım ben. Çalışmaya başladı. Yani böyle bir şey problem başınıza gelirse bunu da bilin. Yani bu araçların zannedersem bütün mekanizmalar birbirine benziyor. Baktım Passatlar, Renault'lar hep birbirine benziyor bu kirikolar. Onun gerginliğinin sağlanması gerekiyor. Bu konuda bilgi vereyim diye bunu paylaşmak istedim. Dediğim gibi bunun sökülüşüyle, takılışıyla alakalı bir sürü videolar var. Ama buradaki ince ayrıntı bu. Şöyle kendim tertemizce söktüm, tertemizce taktım. Durum bundan ibaret. Allah rızası için bunu bir çekeyim dedim.